Tamam. Biz şimdi o senin indiğin balık kayasının olduğu yere iniyoruz. Oradan senin çıktığın istikametten yukarı çıkacağız, tamam? Hadi yavrum, hadi şimdi kapat telefonu.
Olay dün akşam saatlerinde Cide ilçesi Köseli Köyü Kargacak Mahallesi Bayraktepe mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre R U ve D'de gezmek için girdikleri ormanlık alanda kayboldu. yüz on iki acil çağrı merkezini arayan R U yardım istedi. İhbar üzerine iki şahsın bulunması için bölgeye Cide İlçe Jandarma Komutanlığı, Cide Emniyet Müdürlüğü, Kastamonu İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler bölgede arama çalışması başlattı. Gönüllü vatandaşların da destek verdiği arama çalışması neticesinde ormandaki iki şahsın yeri tespit edildi.
Aşağıda balık kayasına gidebiliyoruz mu aşağıda?
Onu bak şimdi. Şimdi biz neyi hesaplayacağız biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi şuraya şöyle baktığımız zaman biz şuradayız.
Şimdi şu biz miyiz mavi? Tamam.
Bak bu benim şu an.
Tamam.
Tamam.
Yani biz buradaysak o şimdi şuramızda kaldı. Solumuzda.
Bir saniye abi.
Şöyle yapalım.
Dur, oraya gittik.
Dur.
Bu çocuk burada. Bir saniye. Şöyle bir şey yaptım. Yol tarifi alıyorum. Bir saniye bekleyeceğim.
Ona.
Hangisinden?
Gece saatlerinde kayıp vatandaşları bulmak için ormana giren ekipler ve İhlas Haber Ajansı muhabiri Erdem Demirci de sabah saatlerine kadar yollarını bulamadı.
Şahısların bulunduğu yerin dibine kadar geliyoruz ama şu gördüğünüz tepenin hemen arka tarafında kayalıkların olduğu yerdeler. Maalesef kayayı aşamadığımız için yanlarına gidemedik. Biz de şu an yolumuzu zor bulduk. Yola indik. Şimdi jandarma Jack da gelecek. E, günün ışımasıyla beraber yeniden tekrar en azından tespit ettik yerlerini.
Demirci, jandarma ve AFAD ekipleriyle birlikte kayıp vatandaşları bulmak için ormana girdik. Arkadaşlarının verdiği cep telefon numarası üzerinden kendileriyle sesli iletişim kurabildik. Hangi yöne gittiklerini söyledi. Biz de ormanın içerisine girdik. Hava çok karanlıktı ve ormanın içerisi de çok sarp ve sık ağaçlarla kaplıydı. Kaybolan kişilerin otuz metre kadar yakınına kadar yaklaştık. Ancak önümüze çıkan kayayı aşamadık. Sonra tekrar aşağı döndük. Daha sonra farklı bir yönde ilerlemeyi denedik ama ulaşamadık. Biz de havanın yağışlı ve yerlerin kaygan olması sebebiyle ormandan çıkamadık. Biz de yolumuzu kaybettik dedi.
Ormana girdik onları bulmak için. Sesli iletişim kurabiliyorduk. Ee, arkadaşları bize e, kaybolan şahsın telefon numarasını vermişti. Biz e, onunla telefonla irtibat kurduk. Az çok nerede olduğunu ve nasıl e, gittiğini bize söyledi. Biz de o doğrultuda ormanın içerisine girdik. E, hava çok karanlık. Karanlık olduğu için bir de ormanın içerisi sık ve e, sarptı. E, uzun uğraşlarla e, kaybol, kaybolan kişilerin yirmi beş metre, bilemediğiniz otuz metre kadar yakınına geldik. Çünkü çok ses netti. Fakat önümüze bir kaya çıktı ve biz bu kayayı aşamadık. Çünkü onların girdiği noktayla bizim gittiğimiz nokta aynı ölçüde olmadığı için biz kayanın bu tarafında kaldık.
Sonra çıktık, aşağı indik. Bir kez daha farklı bir yoldan e, gitmeyi denedik ve o şekilde devam ettik. Bu sefer e, kayanın başka bir alanına çıktık ama yine biz e, onların tam tersinde kaldığımız için onlara ulaşamadık. Biz de tabii e, havanın hem yağışlı olması ve yerlerin kaygan olmasından dolayı güçlükle çıkabilmiştik. E, biz de yolumuzu kaybettik. Geldiğimiz nokta çünkü e, karanlıkta her nokta birbirine benzediği için fazla şey de yapamadık. Yolumuzu biz de bulamadık. Saat yediye on mu ne vardı, biz de yola ancak çıkabildik. E, mücadele vermek zorunda kaldık. Sabah günün ışılmasıyla beraber e, ekipler bu sefer onların çıkma ihtimalinin yüksek olduğu kısma doğru yöneldiler. Şimdi orada arama yapıyorlar.
Sabah saatlerinde yoğunlaştırılan arama çalışmaları drone desteğiyle devam ediyor. Yerleri tespit edilen iki vatandaşı arazi şartları sebebiyle ulaşamayan ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Kayıp iki vatandaşın sağlık durumlarının ise iyi olduğu öğrenildi.